Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz videomuza, serimize devam ediyoruz. Geldik ikinci videoya. Şimdi videomuzu izleyerek devam edelim. Bakalım neler var, neler göreceğiz, neler konuşacağız, nereden bahsedeceğiz. Şimdi küçük bir şey anlatayım size. Ee, başlamadan hemen aklıma geldi. Ee, Hristiyanlığı kabul ettiğim yıllarda, iki bin dokuz iki bin on yıllarında işte lise son sınıftaydım. Bir arkadaşım getirdi elime bir kitap tutuşturdu. Dedi, aa bak işte Hristiyanlıkta İncil'de bir sürü çelişkiler var. Bu çelişkilerle bu kitap Allah'ın sözü olamaz. Ben de bir korkuyla, panikle aldım, işte inceliyorum, bakıyorum, soruyorum, ya lütfen biri bana yardım etsin, bunları açıklasın. Ee, daha yeni Hristiyan olmuşum, anlamaya çalışayım. Ama o ara epey bir e, kaygılandım. E, ama sonra biraz araştırmaya ve okumaya, öğrenmeye başlayınca anladım ki aslında e, bunların hiçbir tanesi çelişki değil. Hepsinin kendi içerisinde bir açıklaması var. Belki bazı genç kardeşlerimiz o videoyu izlediği zaman, aa işte bak bir buçuk saat boyunca Hristiyanlığın çelişkilerini anlatmış, işte Hristiyanlık çeliş, çelişkilerle doludur, kitapları değiştirilmiş diye düşünebilir. Ee, böyle düşünüyorsanız o zaman bütün seriyi tamamen izlemeniz lazım ki e, bunun çelişki değil de aslında bir yorum hatası ve bunlar birbirini tamamlayan pasajlar olduğunu görebilirsiniz. Hadi devam edelim o zaman.
Luka'daki ilgili bölüm çok uzun olduğundan tamamını okumayacağım. Zaten siz ekranda tümünü görebileceksiniz. Özetle Luka, İsa'nın Yusuf'un oğlu olduğunun sanıldığını, Yusuf'un da Eli'nin oğlu olduğunu söyleyerek soy ağacını açıklamaya başlar.
Şimdi burada küçük bir dipnot e, söyleyelim soy ağacı ile ilgili. Çünkü e, buradaki, yani bu e, parttaki temel konuşacağımız konu İsa'nın soy ağacı. Matta birinci bölüm ve Luka üçüncü bölümdeki soy ağaçları farklı mıdır, kime aittir, birkaç şey var. E, bakıp konuşacağız. Ama öncesinde soy ağacı ile ilgili iki şey söylemek isterim. Birincisi, e, İbrani dilinde şöyle bir olay var. E, İbrani dilinde e, kuzen e, dediğimiz zaman e, amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu vesaire birçok birçok şey kastediyor. Baba ve ata demek de e, İbrani dilinde aynı kelimeler aynı anlama geliyor. Hani bu neye benzer? İngilizce'de mesela e, amcaoğlu, dayıoğlu diye bir şey yoktur. Bu sadece bize bize özgüdür, bizim kültürümüze, bizim dilimize özgüdür. E, kuzen demek hepsine kuzen denir. Ana tarafından da baba tarafından da kuzen denir. E, burada da e, soy ağaçlarında da e, olan şey aslında budur. Yani buradaki temel birinci çözümlemeye çalıştığımız şey etimolojik sorundur. E, çünkü burada e, kuzen, amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu vesaire anlamlarına geliyor. İkinci nokta ise şudur. E, soy kaydının bir amacı vardır. Yani soy kaydı öylesine yazılmaz. Ha işte soy kaydını yazayım da dursun diye yazılmaz. Soy kaydının üç amacı var. Birincisi e, içinde bulunduğu kişinin bulunduğu aileyi gösterir. Bu onun sosyal konumunu göstermek içindir.
İkincisi ise e, ailenin yasal konumunu gösterir. Yani kral soyundan mı gelir, e, nasıl birisidir onu göstermek için yapılır. Üçüncüsü ise dinsel soydan bahseder. Dinsel soy ne içindir? Dinsel soy ise e, eğer Levi ailesinden geliyorsa, yani tapınakta görevli olan aileden, soydan geliyorsa eğer, o zaman tapınakta görevli olması gerekiyordu. Yani bu üç şey İbrani kültüründe, Yahudi kültüründe e, soy ağacı yazılıyorsa üçünden birini e, birini amaçlamak için yapar. Şimdi İsa'nın soy ağacı, soy ağacına geldiğimizde hem ailevi e, hem yasal e, soy ağacına değinir özellikle. Çünkü e, şimdi beraber inceleyeceğiz, bakacağız. E, hep İsa'nın konumundan, İsa'nın kim olduğundan, İsa'nın nereden geldiğinden bahseder. E, bu soy ağaçlarının amacı odur. Şimdi devam edelim videomuza.
Mattata'nın Natan'ın oğlu olduğunu, Natan'ın Davut'un oğlu olduğunu söyler ve bu soy ağacını Tanrı oğlu Adem'e kadar uzun uzun açıklar. Matta İncil'inde ise İbrahim oğlu, Davut oğlu İsa Mesih'in soy kaydı şöyledir diyerek söze başlar ve soy ağacını sayarken İşay Kral Davut'un babasıydı. Davut Uriya'nın karısından doğan Süleyman'ın babasıydı diye belirttikten sonra İbrahim'den Davut'a kadar toplam on dört kuşak, Davut'tan Babil sürgününe kadar on dört kuşak, Babil sürgününden Mesih'e kadar on dört kuşak vardır der. Söz konusu iki İncil'in İsa'nın soy kütüğü hakkında verdiği bilgilere bakıldığında arada ciddi bir sayısal tutarsızlık olduğunu söylemeye gerek var mı? Matta İncil'inin İsa'dan İbrahim'e kadar belirttiği kişi sayısı ile Luka'nın verdiği kişi sayısı uyuşmaz. Luka'nın ilgili bölümünde bahsedilen ve daha büyük bir soy ağacını oluşturan kişilerin çoğunun Matta'da hiç hesaba katılmadığı gün gibi ortadadır. Bu durumda bazı savunucular bunun nedeni olarak Matta'nın Luka İncil'inde adı geçen onlarca kişiyi yazmayı unuttuğunu iddia edebilir. Fakat durumun böyle olmadığı açıktır çünkü iki İncil'deki kişi adları bile birbirinden farklıdır. Bu hatanın üzerini örtmek için ortaya atılan bir başka iddia ise Luka'nın verdiği soy kaydının Meryem'e ait olduğudur.
Şimdi soy ağacı olayından başlayalım. Aradaki e, farklılıkları çözümlemeye çalışalım ve anlamaya çalışalım. E, şimdi Matta'yı hatırlayalım. Matta ne için yazmıştı? Matta Yahudi halkına hitaben yazmıştı. O zaman daha Matta birinci bölüme geldiğimizde e, bahsettiği şey İbrahim'den Davut'a, Davut'tan Süleyman aracılığıyla Yusuf'a kadar, yani Meryem'in kocası olduğu sanılan Yusuf'a kadar e, soy ağacını devam ettiriyor. O zaman Yusuf aracılığıyla İsa'nın yasal olarak kral olduğunu göstermeye çalışıyor. O soydan geldiğini göstermeye çalışıyor.
E, Luka ise e, Luka daha çok e, Meryem'in soy kaydını anlatır. Arkadaşımız diyor zaten işte bu savunmaya geçiyor. Doğrudur, bu savunmaya geçiyoruz. Ama bu savunma sadece bu olayı açıklamak için kesinlikle değildir. Şimdi değerli dostlar, e, Luka Meryem'in soy kaydını anlatıyor. Matta Yusuf'un soy kaydını anlatıyor. Diyecek arkadaşımız bu iddiamıza karşı tabii ki de duruyor. Ona cevap vereceğiz yine devamında. Peki neden çıkartıyoruz bunu? Neden bu isimler bu kadar çok farklıdır? Dikkat edin, Luka'yı açıp okuduğunuz zaman Davut'tan sonra kişiler farklılaşmaya başlıyor. Nasıl farklılaşmaya başlıyor? Davut'tan sonra soy Süleyman aracılığıyla değil, Natan aracılığıyla devam ediyor. Ve Natan kimin soyudur? Natan Meryem'in soyudur. Sonra Davut'a, Matta'ya geliyoruz. Matta'da bakıyoruz ki Matta'da ise soy Davut'tan sonra Süleyman aracılığıyla devam ediyor. Peki bunun ne önemi var? Çünkü Süleyman ikinci Samuel yedinci bölümde vaat edilmiş kişiydi. Neydi vaat? Senin soyundan bir kurtarıcı gelecek. O yüzden Yusuf'tan bahsettikleri için Yusuf'un soyunu anlatırken Süleyman'dan geldiğini anlatmaya çalışıyor. O zaman bir daha hatırlayalım, karmaşık gelebilir. Luka'da Davut'tan sonra soy Natan'dan devam ediyor ve Yusuf'a kadar geliyor. Meryem'in soyundan bahsediyor. Matta'da ise e, Süleyman'dan bahsediyor ve Süleyman'dan Yusuf'a kadar geliyor. Yani bir taraf Matta İsa'nın beklenen kurtarıcı olduğunu anlatmaya çalışıyor. E, Luka ise İsa'nın bedensel olarak, kan bağı olarak o soydan geldiğini anlatmaya çalışıyor. Ve Natan, Süleyman, e, Davud'un iki tane oğludur. Bunu nereden anlıyoruz? birinci Tarihler üçüncü bölüm beşinci ayete baktığımızda anlıyoruz ki Davud'un iki tane oğlu Natan ve Süleyman'dır. Meryem Natan'ın soyundan, e, Süleyman, Yusuf ise Süleyman soyundan e, geliyor. Şimdi bunları açıkladıktan sonra videomuza e, devam edelim. Daha sonra yine devamında konuşacağımız şeyler olacak.
Bu oldukça tutarsız bir iddiadır çünkü Luka üçüncü bab yirmi üçüncü ayete bakıldığında bahsedilenin Yusuf'un soy kaydı olduğu gün gibi ortadadır. Kaldı ki o dönem toplumu göz önüne alındığında soy ağacını anne tarafından izlemek olasılık dışıdır.
Aslında arkadaşımız güzel bir şey söyledi ve bizi de haklı çıkardı sağ olsun. Ee, burada doğrudur. Ee, Yusuf'un babasından Eli diye bahseder. Ve ne söyledi arkadaşımız? Dedi ki kadının soy kaydı e, olmaz, yazmazlardı diye söyledi. Zaten bu yazılmadığı için e, Yusuf'tan, Yusuf'un babasından Eli diye bahseder. Orada Meryem olması biraz tuhaf dururdu. Meryem'in kocası da Yusuf olduğu için Yusuf'la Meryem de evli olduğundan dolayı otomatikmen Eli e, Yusuf'un babası olmuş oluyor. Yani kayınbabası olmuş oluyor. Bundan dolayı da e, Yusuf'un soy kaydı diye e, anlatır. Yani orada bahsettiği Yusuf'un kayınbabası Eli'dir. Diğer tarafta Matta'da bahsettiği ise e, Yusuf'un kendi öz babası, öz babasıdır. Şimdi diyebiliriz yani burada e, farklı şekilde bunu algılıyoruz. Farklı şekilde yorum yapıyoruz, kafamızdan uyduruyoruz diye düşünebilirsiniz.
Şimdi Yahudi kitablar, Yahudi kitabının, e, Tevrat'ın yorum kitabı olan Talmud vardır. Talmud'un Hakika denilen yetmiş, yetmiş yediye yetmiş yedi nokta dört bölümüne baktığımızda orada Meryem'in babasının Eli olduğunu okuyoruz. O zaman anlıyoruz ki burada bahsettiği Yusuf'un babası Eli diye bahsettiği kişi aslında Meryem'in babasıdır. Bir diğer noktayı bir daha hatırlayalım. Luka, Luka'yı başından birinci bölümden başlayıp, başlayıp üçüncü bölüme kadar geldiğinizde dikkat ederseniz eğer çoğunlukla başrolde Meryem'in kendisi vardır. O yüzden soy ağacı Meryem'inkidir. Matta'yı açıp okuduğunuzda ise Yusuf'un soy kaydıyla başlar. Daha sonra bakarız yine Yusuf başroldedir. İşte melek ona görünüyor rüyasında, çocuğunu al götür veren vesaire bir sürü şey söylüyor. O zaman yine ortaya ne çıkıyor? Her iki kitabında yazmış olduğu, hitap etmiş olduğu kesim kimdir? Ne anlatmıştır? O bizim için önemli. O zaman bunları çözümlediğimizde, bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya bir sonuç çıkıyor. Ama devam edelim. Daha iddialar var, konuşacağız.
Matta kitabının yazarı vaat edilen Mesih'in soyunun Davud'a dayanması gerektiğini biliyordu. Bu nedenle oluşturduğu soy kaydını üçlü on dörtlü yapı ile tertip etmiştir. Matta, İsa'nın soy ağacını verirken İbrahim'den İsa'ya kadar olan üç tane on dörtlü grup vermiş, yani neslin kırk iki kişiden oluştuğunu yazmıştır. Peki sizce Matta'nın üç tane on dörtlü grup vermesi sıradan bir durum mudur? Değildir. Bilindiği üzere Hristiyanlıkta yedi sayısı kusursuzluğu ve tamlığı simgeler. Matta'nın verdiği on dört sayısı ise yedinin iki katıdır. Bunun nedeni de Davud'un İbranice'deki orijinal kelime karşılığının on dört olmasıdır. Yani Matta'nın yazarı yedinin kutsallığını korumak adına on dörtlü gruplamayı korumak istemiştir ve soy listesini buna göre düzenlemiştir.
Şimdi burada küçük bir dipnot e, söyleyelim. E, arada kaynamasın. Şimdi burada bazı isimlerin olmamasının bir diğer sebebi de şudur. E, bu sadece kişilerin günahından dolayı değil. Çünkü Manaşe günah işlediği farklı şeyler yaptı ama ismi listede yer alıyor. Burada önemli olan şey şudur. Bütün tarih kaynakları araştırın, bütün tarih kaynaklara bakın. E, tarih kaynaklar içerisinde sıradan insanlar ve sıradan olaylar tarih kayıtlara yazılmaz. Ne yazılır? Kim kahramansa, kim bir şey yapmışsa, iyi ve kötü fark etmez. Kim bir şey yapmışsa onların isimleri yazılır. Ve hangi olay büyükse onun ismi yazılır. Bazıları kötülükleri görünsün diye yazılır. Bazıları ise kahraman oldukları için yazılır. O yüzden buradaki isimlerin de bu kadar farklı olmasının bir diğer sebebi de aslında budur. Devam edelim.
Süleyman'dan Yehoyakin'e kadar olan ikinci on dörtlü grup Davut ile başlamakta ve Babil sürgününde doğan Yehoyakin ile sona ermektedir. Fakat Matta kitabının yazarı on dörtlü gruplamayı ve toplamda kırk iki nesli tertip etmek için Davut'tan Yehoyakin'e kadar olan listeden bazı nesilleri silmiştir. Eğer itiraz etmeden önce birinci Tarihler kitabının üçüncü bölümüne bakarsanız, Davut'tan Yehoyakin'e kadar olan on sekiz nesli görebilirsiniz. Bazı Hristiyanlar, kimi kralların Matta'nın verdiği soy listesinden çıkarılmasına neden olarak onların kötü ve putperest krallar olduğunu söylerler. Fakat gerçek neden bu olsaydı, ülkeyi putperest uygulamalarına bırakan Ahaz ve Yeşaya'yı öldüren Manaşşe gibi kötü kralların da Matta'nın soy kaydından silinmesi gerekirdi. Matta'nın üçüncü ve sonuncu on dörtlü grubu içerisinde birçok sorun bulunmaktadır ve apaçık biçimde kurgu olduğu ortadadır.
Yani zaten bu şeyi anlatmıştık, yani bu isim silinme olayını anlatmıştık. O yüzden bir daha burada üzerine durmayacağız. Devam edelim videoya.
Bu sorunlardan birincisi içinde on dört değil on üç nesil bulunmasıdır. Sırayla bakalım. Şealtiel,
Şimdi sizden ricam burayı dikkatlice dinleyin ve dikkatlice bakın. Hatta mümkünse elinizin altında e, ya da uygulamalarda e, bir İncil uygulaması varsa açıp Matta birinci bölüme bakalım. E, arkadaşım bahsettiği kısımdan devam edelim. Bakalım gerçekten on üç müdür, on dört müdür?
Zerubbabil, Avihud, Elyakim, Azor, Sadok, Ahim, Elihud, Elazar, Mattan, Yakup, Yusuf ve on üçüncü olarak İsa. on dört kişi olması gerekiyordu halbuki.
Şimdi değerli dostlar, elinizde dediğim gibi bir İncil ya da bir e, uygulama varsa açıp bakın. E, Matta birinci bölüm on birinci ayete dikkat edelim. Yoşiya Babil sürgün sırasında doğan Yehoyakin'le kardeşlerinin babasıydı. Yehoyakin Babil sürgünden sonra doğan Şealtiel'in babasıydı. Bir açıp sayın. Siz de kendiniz deneyin. Ee, İbrahim'den başlayarak sayın. Kaç tane oluyor? Ee, arkadaşımızın yaptığı şey o kadar basit bir hata yapmış ki. Yani çok böyle gülünecek bir hata olmuş bu. Niye? Çünkü işin içerisinde Yehoyakin var. Matta on dört kuşak diye saydığında Yehoyakin dahil ediyor. Ve Yehoyakin listenin en başına aldığımız zaman o zaman ortaya çıkan sonuç şudur: on dört kişi var.
Şimdi on yedinci ayete geldiğimizde diyor ki buna göre İbrahim'den Davut'a kadar toplam on dört kuşak. Davut'tan Babil sürgününe kadar on dört kuşak, Babil sürgününden Mesih'e kadar. Babil sürgünü dediğinde kastettiği şey Yehoyakin'dir. Çünkü Babil sürgünü sırasında Yehoyakin vardı. Yehoyakin ortadaydı ve ondan bahsediyor. Matta saydığında Yehoyakin dahil ettiği için içerisine on dört kişi diye söylüyor. Yani burada sayısal bir hata yok. Arkadaşımızın ince eleyip sık okuyarak içinden çekerek ortaya çıkarmaya çalıştığı sözde tutarsızlıklar ve çelişkiler var. Aslında burada hiçbir yanlış yoktur. Devam edelim videoya.
İsa'nın soyunun Davud'un hangi oğluna dayandığı gibi önemli bir konuda bile büyük bir çelişki vardır. Görüldüğü üzere Matta birinci bab altıncı ayete göre Davud'un oğlu Süleyman iken Luka'ya göre Davud'un oğlunun adı Natan'dır.
Şimdi birinci Tarihler üçüncü bölüm beşinci ayeti lütfen açıp bakın. Orada Davud'un oğlundan kimden bahsediyor? Natan ve Süleyman zaten Davut'un çocuklarıydı, Davut'un oğluydu. O yüzden burada e, oradan mı gelmiş, buradan mı gelmiş diye bir şey yok. Çünkü Natan Meryem'in soyundan, Meryem Natan soyundan gelir. Yusuf ise Süleyman soyundan gelir. Ve birinci Tarihler üçüncü bölüm beşinci ayeti okuduğumuzda anlıyoruz ki Davud'un Yeruşalim'de doğan iki oğullarından iki tanesi Süleyman ve Natan'dır. O zaman burada herhangi bir yanlışlık da yoktur. Devam edelim.
Hazır soy ağacı ile başlamışken Meryem'in kocasının kimin oğlu olduğu konusundaki çelişkiye de bir bakalım. Zira Matta'ya göre Yusuf'un babası Yakup iken Luka'ya göre babası Eli'dir. İlk olarak Matta'ya bakalım. Yakup Meryem'in kocası, Yusuf'un babasıydı. Meryem'den Mesih diye tanınan İsa doğdu. Şimdi de Luka'ya bakalım. İsa görevine başladığı zaman otuz yaşlarındaydı. Yusuf'un oğlu olduğu sanılıyordu. Belki bazıları Eli ile Yakup aynı kişidir demeyi düşünebilir. Fakat Matta'ya göre Yakup'un babasının adı Mattan, dedesinin adı ise Elazar iken Luka'ya göre Eli'nin babasının adı Mattat, dedesinin adı ise Levi'dir. Görüldüğü üzere bahsi geçen iki kişinin soyları, dedeleri farklıdır.
Yani bu kadar basit düşünüp de ikisi aynı kişi dememiz mümkün değil. Ee, burada zaten açıklamıştık. Birisi Meryem'in babası, diğeri ise Yusuf'un babasıdır.
E, ve o yüzden onların ataları, onların dedeleri farklıdır. Farklı kişiler oluyor. Çünkü zaten aynı kişi değiller. E, o yüzden burada çok üstüne durmaya e, gerek yok. Şimdi sevgili dostlar, e, ortada şöyle bir şey düşünelim. E, dört tane müjde kitabında omurga dediğimiz şey var. Omurga nedir? İsa Davud'un soyundan gelen kurtarıcıdır. İsa Tanrı kimliğine sahiptir. Ee, İsa çarmıha gerilmiş, üç gün mezarda kalmış, dirilmiş ve göğe alınmıştır. Bunlar omurgadır. Eğer ki bu dört tane kitap arasında bu konu üzerinde herhangi bir ihtilaf varsa garanti veriyorum bu kitap değiştirilmiştir. Ama bunun üzerinde herhangi bir şekilde hiçbir yerde ihtilaf yoktur. Şimdi soy ağacından yola çıkalım. Diyelim ki iki taraftaki soy ağacı da arkadaşımızın dediği gibi yüzde yüz farklı olsun. E, ne olsun? İşte Meryem'inki değil, Yusuf'unkidir. Babası işte Eli değil, e, farklı kişi diye. Hepsini karıştırmış olsun. Bu iki kitaptaki soy ağacı da karma karışık olsun. Çorba olmuş olsun her şey. Peki bir şey sorayım size. Her şey karma karışık olsa bile sonuç değişir mi? Asla değişmez. Sonuç nedir? İsa Davud'un soyundan gelen kurtarıcıdır. Sonuç değişmez. Sonuç aynıdır. İçine girdiğinizde farklı bir şeyler farklı olabilir ki onlar açıkladı zaten. Kesinlikle arkadaşımızın anlattığı gibi değil. Ama ki olsa bile yine de sonuç aynıdır. İsa Davud'un soyundan gelen kurtarıcıdır. Yani bizim için aslında önemli olan şey ortaya çıkan sonuçtur. Sonuçlar ki omurgaları oluşturur. Omurgalar da inancımızın temellerini oluşturur. O zaman omurgalar sarsılırsa o zaman inancın temelleri de sarsılmış olur. Ama burada bakıyoruz ve anlıyoruz ki aslında burada bir sarsılma yok. Burada yine sonuç aynıdır. Değişen bir şey yok. Ee, yine İsa Davut soyundan gelen kurtarıcıdır. Bunun gibi daha birçok iddialar olacak. Ee, diğer partlarda buna devam edeceğiz. Ama eğer ilginizi çekiyorsa diğerlerini izlemeye devam edin. Ee, beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Diğer partta görüşürüz.